Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Herkese merhabalar. Ben Kardelen Kayalı. Edukas'ta yaklaşık 3 yıldır çalışıyorum. Şu anki görevim Administrative Supervisor, yani idari süpervizör olarak görev almaktayım.
Edukas olarak bize nasıl destek veriyorsunuz?
Ben idari süpervizör olarak öğrencilerin başvurularında, belgelerin hazırlanmasında, ekip arkadaşlarımın görev dağılımlarında, başvuruların sonraki okullarla olan iletişimi, başvuruların takibi, aynı zamanda bölüm araştırmaları, öğrencilerin vize hazırlıkları, yurt aşamaları gibi birçok alanda görev almaktayım.
Edukas ile çalışmaya başladığımızda süreç nasıl ilerliyor?
Siz Edukas'la birlikte çalışmaya başlamanızdan itibaren sürece ben de dahil oluyorum. Danışmanımla birlikte aslında öncesinde bölüm araştırmanız konusunda destek oluyorum. Sonrasında belgelerinizi toparlamaya başlıyoruz. Niyet mektubunuzun hazırlığı, CV'nizin hazırlığı, referans mektuplarınızın hazırlığı ve aynı zamanda sizin için en doğru bölüme karar vermek konusunda uzun bir süreçte birlikte olmuş oluyoruz. Sonrasında bölüm araştırmalarınızın bitimi itibariyle başvurularınızı giriyoruz aslında. Başvurularınızın takip süreci başlıyor bizim için. Belirli bir noktada okullarla iletişime geçmemiz gerekiyor çünkü ekstra belge isteyebiliyorlar, herhangi bir istekleri olabiliyor ve bunların okullara eksiksiz bir şekilde tamamlanabilmesi için sizinle birlikteyiz.
Okullardan kabuller geldikten sonra neler yapıyoruz?
Okullardan aldığımız kabuller sonrasında artık kesin kararımızı verme noktasında danışmanla iletişimde oluyorsunuz bu süreçte. Kesin karar verdiğimiz okulun öncesinde bir şartlı kabul aldığımız için önce bu kabul mektubumuzu şartsıza çevirmemiz gerekiyor. Sizin eksik belgelerinizi okula yolluyoruz. Bu sizin mezuniyet belgeniz olabilir, İngilizce yeterlilik belgeniz olabilir. Bu tamamen bireye ve kişiye özel bir süreç. Sonrasında şartımızı kaldırıp artık yavaş yavaş süreci sonlandırma noktasına geçiyoruz. Şartsız kabulden sonra okula belirli bir miktar depozito ödemesi yapıyoruz. Depozito ödemesi de okul tarafından alındığında bununla birlikte artık bankadaki bulunan paramızın kesinliğiyle alakalı danışmanımızla zaten konuşma halinde oluyorsunuz ve vize işlemlerinize başlıyoruz. Bununla alakalı size verdiğimiz soruları yanıtlıyorsunuz ve vize formunuzu doldurmaya başlıyoruz. Yurt konaklama başvurularınızı yapıyoruz ve sonrasında onunla alakalı da bir kabul sürecini bekliyor oluyoruz.
Education UK Days nedir?
Biz İngiltere Üniversitelerinin resmi temsilciliği Edukas olarak her sene yılda iki kere olmak üzere Mart ve Eylül aylarında Education UK Days etkinliğini düzenliyoruz ve İngiltere'deki temsil ettiğimiz okullardan temsilcilerimiz geliyor. Onlarla birlikte bizler de bu etkinliğin içerisinde bulunuyoruz.
İngiltere'de eğitim serüvenime başlamak için neler yapmalıyım?
İngiltere'deki eğitim hayalinizi gerçekleştirebilmeniz için ve bizlerle daha yakından iletişim kurup sürecinizde sizlere destek olmamızı isterseniz aşağıdaki bilgilerden bizimle iletişime geçebilirsiniz.